Merhaba sevgili izleyiciler. Herkese sağlıklı güzel bir gün diliyoruz ve programımıza geçiyoruz efendim. Bildiğiniz gibi olimpiyatlar devam ediyor. Burada oyuncularımızla, sporcularımızla gurur duyuyoruz. Bizi özellikle Filenin Sultanları dün gece gerçekleşen maç neticesinde mağlup olsak da oldukça tüylerimizi, göğsümüzü daha doğrusu kabartan harika bir mücadele sergilediler. Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Brezilya'yla da cumartesi günü Türkiye saatiyle 18.15'te bronz madalya için oynayacaklar. Dilerim bronz madalyayı kaparlar ve ülkelerine dönerler diyorum. Aynı zamanda yine dün akşam milli boksörümüz Hatice Akbaş'tan gümüş madalya geldi ülkemize. Onu da buradan tebrik ediyoruz. 54 kilo final maçına çıktı. Ve rakibine mağlup oldu ama bir madalyayı kazandı. Kendisine sevgiler diyoruz. Son haberim ise sektörel. XCO 2024 Deneyim Tasarım ve Yönetim Zirvesi'nin ana teması belli oldu. Burada Age of Scientific Marketing temasıyla ülkemizde gerçekleşecek zirve 10. yıla da özel Marketing Türkiye ve Deloitte işbirliğinde tasarlanan etkinlikte buradan duyuruyor olalım. Ve programımıza, konuklarımıza geçelim istiyorum. Aslında tabii olimpik sporlarımızdan bahsettik ama bugün de aslında atasporumuz <clears throat> atçılık konuşacağız. Geçmişten günümüze. Siz de hipodrom.com olarak bizi kırmadınız, geldiniz. Güzel de bir hatıra temalı bir, hatırla temalı bir filminizle gündemdeydiniz. Hemen sizleri sevgili izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Evet, Hipodrom.com Genel Müdürü Ersin Erdem. Hoş geldiniz.
Memnun. Hoş bulduk, memnun oldum.
Ve Karpat İstanbul Ajans Başkanı Demir Karpat Polat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sözü Ersin Bey'e vererek programa başlamak istiyorum. Çünkü Türkiye'de atçılık gerçek anlamda atalarımızdan gelen çok mühim bir spor. Aslında bir sporun ötesinde bir kültür. <clears throat> Çok önemli de bir etkinlik ve her yılda gazi koşuları düzenleniyor bu noktada. Bu yılda 98. Gazi koşusuydu ve siz de harika bir işle gündeme geldiniz. Sizden biraz hipodrom.com'u önce bir dinleyip daha sonra işin akışını ve iletişim boyutuna geçelim diyorum Karpat Bey'in de katkılarıyla.
Öncelikle beni bu değerli programa davet ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Atçılık hem kişisel olarak büyük bir tutku duyduğum bir alan, hem de ülkemizde hem kültürel hem de tarihi mirasının önemli bir yer tutan aslında dediğiniz gibi bir spor dalı.
Evet.
Bugün burada Atatürk'ün atçılığa olan ilgisi ve katkılarından, Türkiye'de at yarışının gelişiminden ve bu sporun aslında ülkemizdeki yerinden bahsetme fırsatı bulacağız. Umarım bu sohbet atçılık dünyası ile ilgi duyanlar için hem de bu alana yeni adım atanlar için aydınlatıcı bir konuşma olur. Bu alanda davetiniz için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Hipodrom.com aslında faaliyetine bu sene 30 Ocak'ta başladı. Tam anlamıyla dolu dolu bir 6 aylık sürede toplamda şu anda 350 bin, yaklaşık 350 bin yarış severin aslında içinde bulunduğu bize göre Türkiye'nin en büyük hipodromu.
Aslında dolu dolu bir 6 ay o zaman diyebiliriz.
Biz böyle yorumluyoruz. Misyon olarak da aslında Atatürk'ün bize bıraktığı bu önemli değeri, Türk mirası, bu mirası Türk halkına yeniden sevdirmek. Yeniden sevdirmekten kastım şu, bizce çünkü biraz bir bakıma biraz ilgi alakanın aslında hak ettiği değeri eskiden daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla yeniden sevdirmek ve Türk atçılığını yurt dışındaki arenalarda yarışacak seviyede desteklemek önemli misyonlarımızdan bir tanesi. Bu minvalde de aslında bu sene 98.si düzenlenen ki bu organizasyon aslında Cumhuriyet tarihinde üst üste kesintisiz düzenlenen en uzun süreli organizasyondur.
Çok pardon, 1927 yılından beri yapılıyor değil mi bu Gazi Koşusu?
Evet, doğru, doğru.
İstikrarlı bir şekilde. Vallahi evet. Muhteşem gerçekten, evet. Dediğiniz gibi.
Evet, yani bu sene tabii bunu tam anlamıyla söylemek çok mümkün değil ama ölçülebilen 50 bin kişi sadece sahadan takip etti bu programı. Genel anlamda milyonların izlediği bir organizasyon oldu. Ve aslında buradaki en önemli değer şu, yani bizim için aslında Atatürk öyle büyük bir değer ki yıllar geçtikçe hem içimize işlemişliği hem köklü mirasının değerini daha iyi anlıyoruz. Gazi Koşusu Türkiye'de aslında özetlemek gerekirse atçılığın en prestijli ve köklü yarışlarından birisi olarak kabul ediliyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına düzenlenen bu yarış sadece bir spor etkinliği olmanın ötesine geçerek Türk atçılığının en büyük sembollerinden bir tanesi. 3 yaşlı İngiliz atlarının katıldığı ve koştuğu aslında organizasyon. Fakat her at sahibinin ya da bir yarış atı olan kişinin aslında günün sonunda kazanmak istediği bir kupa.
Çünkü aslında çok şaşalı bir 3 senelik bir organizasyon, çok ciddi bir hazırlık evresi. Bundan önce kazanılması gereken önemli koşular, çünkü belli bir puanı toplamanız gerekiyor. Çünkü sadece Türkiye'de 22 atın, 22 3 yaşlı İngiliz atının katılabildiği bir müsabakadan bahsediyoruz. Ve aslında günün sonunda da o kupayı herkes kazanıp ardından bir ritüeli de var bunun. Anıtkabir'e o kupayla birlikte gidip atanın huzuruna çıkmak.
Wow, bilmiyordum bunu.
Dolayısıyla bu onuru ve şerefi kazanabilmek adına bütün aslında at sahiplerinin gönlünde geçen, rüyalarına giren bir unsur.
<clears throat> Çok önemli. Çok değerli.
Bu yılda 98.si düzenlenen Gazi Koşusu'nun dediğim gibi hani Cumhuriyet tarihinde üst üste kesintisiz düzenlenen en büyük müsabaka olarak geçiyor. Atatürk'ün himayelerinde başlatılan 1927 yılında ve yarışseverlere bırakılan en değerli miras ve o gün aslında bir özel şey de var. Hem çok kalabalık oluyor, normalin belki 20 katı kalabalık oluyor hipodromlar ve o gün aslında çok daha güzel, yani Gazi Koşusu'nun olduğu gün başka grup koşuları da olduğu için aslında bir nevi karnaval gibi geçiyor. Herkes en iyi kıyafetlerini giyiyor, yani güzelce süsleniyor ve şıkır şıkır bir şekilde hipodroma gidiyor. Dolayısıyla her yıl bu yarışa gelen hem at sahipleri hem jokeyler hem de yarışseverler büyük bir mücadeleyle, büyük bir heyecanla bu mücadeleyi takip ediyorlar ve bu geleneği yaşatıyorlar.
Peki ben programa şöyle yön vermek istiyorum. Bu sektöre yatırım yapmış bir kurum olarak 98. Gazi Koşusu'nda da hatırla temalı bir iletişim kampanyası yaptınız.
Doğru.
Ben dilerseniz önce sizden ama Karpat Bey'den de dinlemek istiyorum işin çıkış noktasını. Çünkü gerçekten filmi izledik. Tüylerimiz diken diken oldu. Gerçek anlamda yani bu sporun altını çizen, gerçekten hatırlatan, ben programın başında hatıra dedim ama <laughs> belki de hatıra olacak bir film bile olabilir bu. Harika bir iş çünkü. Nasıl yapalım? Karpat Bey, isterseniz sizden işin başlangıç, çünkü değişik bir brief olsa gerek. Sporculuğun, spor severlerin aslında futboldan bakacak olursak tabii ki bu tarz platformlar o sektörde de var, o spor dalında da var. Fakat tabii siz nasıl yorumladınız bunu? Nasıl bu işten 98. Gazi Koşusu'na böyle öncesinde çıkarttığınız film stratejisi nasıl oldu? Onu bir sizden dinleyelim.
Memnuniyetle. Şimdi şöyle, hipodrom.com gerçekten çok ciddi teknolojik üstünlükleri, altyapısı olan ciddi bir
Yatırım yaptı herhalde tabii ki.
yatırım bu yönüyle gerçekten önde ve sektörün lideri olmaya Doğal lideri olmaya çok yatkın bir kurum. Diğer yandan atçılık sevgisini yeniden canlandırmak gibi de bir fonksiyonel faydası var. O heyecanı yeniden yaşatmak gibi. Biz hazırladığımız Hatırla reklam filmiyle Türk insanının DNA'sında olan atçılık sevgisini yeniden canlandırmaya çalıştık. Ve böyle bir platform veya böyle platformların bir sektörün endüstrileşmesinde, yani önemli bir spor dalının endüstrileşmesinde çok önemli bir fonksiyonu var. Futbolda biliyorsunuz endüstrileşme gerçekleşebiliyor. Çünkü oralarda platformlar sayesinde bu sağlıklı bir şekilde altyapının gelişmesi ve onların futbol bayrağını ileri taşıması sağlanabiliyor. Bu da bir ekonomik modelin oluşmasıyla mümkün olabiliyor.
Aslında o community bunu gerçekleştiriyor.
Aynen. Aynen o community'nin bu desteği vermesi ve o ekonomik dönüşümün sağlanmasıyla mümkün olabiliyor. Atçılıkta da Türkiye DNA'sındaki bu atçılık sevgisini bir endüstriye dönüştürme aşamasında hipodrom.com gibi önemli bir platformun liderliğinde ve diğer platformların da katkılarıyla bu dönüşümü gerçekleştirme aşamasında diye düşünerek hipodrom.com'a bu liderlik misyon ve vizyonuyla birlikte Hatırla reklam kampanyasını hazırladık ve Türk insanının içindeki atçılık sevgisini yeniden ortaya çıkarmak, yeniden canlandırmak gibi bir kampanya hazırladık.
Aslında içgörü soracağım. Yani içgörü aslında hani fikrin aslında ta kendisi.
Çok doğru.
Doğru mu? Yani çünkü bu bir kültür.
Çok doğru.
Ersin Bey de söyledi. İnsanlar dedi Gazi Koşusu'na gelirken üst baştan tutun o enerjisi, günlük enerjisi bile o günün heyecanını yansıtıyor, dışa vuruyor. İnce espriler de var film içerisinde. Hatırlanın H'sine yapılmış müdahaleler.
Evet.
Yani aslında kurumsal kimlik anlamında da filmde iyi bir taşıyıcı unsur olmuş o.
Evet, kesinlikle. Orada da markamızı tabii varlığını da ortaya çıkarıyoruz. Yani bir böyle bir misyon tarafı var. Gerçekten o duyguları canlandırmaya çalışıyoruz. Hatta hani bu dediğim gibi DNA'dan gelen bir kodun canlandırılması gibi yaklaştığımız için bir takım şeyleri söylerken neredeyse insanların hani rüyasından bunları görüp hatırlaması gibi, o anılarına gitmesi gibi bir yaklaşım var. Ama diğer taraftan da hatırla kelimesiyle hipodromun ilk harflerinin aynı olmasından dolayı orada da bizim için güzel bir branding fırsatı vardı. Markamızı orada vurgulamak adına onu da yaptık. Çok şık oldu.
Harika.
Evet.
Peki biraz daha atçılıkla ilgili sizden bilgiler almaya ihtiyaç var gibi gözüküyor. Şimdi ülkemizde baktığınızda yani bu sevgi artıyor mu? Bununla ilgili ne tür çalışmalar yapılıyor? Sizin hipodrom.com olarak bu noktada destekleriniz olacak mı? Bir takım işbirliktelikleri veya yani sosyal, kültürel anlamda bu konuyu halka anlatabilmek anlamında girişimleriniz olacak mı?
Şu anda bizim ölçümlediğimiz kadarıyla aslında sektör verileri şunu gösteriyor. Şu anda sektörün içerisinde olan at yarışı tutkusu olan, ama burada at yarışının altını çizmek gerekiyor. Türkiye nüfusunda yaklaşık 1 milyon kişilik bir kesim var. Bu kesim aslında biraz daha spor tarafına ya da şans oyunları tarafına persona olarak baktığımız zaman biraz daha aslında yaşça diğer personaya göre daha yüksek görünüyor. Bu da aslında şunu şuraya götürüyor konuyu aslında başka bir analiz sonucu olarak. Görünen o ki aslında biraz daha genç nüfusun aslında çok fazla atçılığı bilmediğini görüyoruz. Burada ancak ve ancak işte bizim de kendi yaptığımız sohbetlerde işte ya babasından kalan bir mirası taşıyor, o sevgiyi içinde tuttuğu için devam ediyor ya da dedesinden ya da başka bir aile büyüğünden. Dolayısıyla daha gençleşmesi aslında beklenen bir sektör diyebiliriz atçılık için. Biz hipodrom olarak aslında bu işi dijitalleştirme yolunda önemli adımlar atmayı hedefliyoruz. Dediğimiz gibi 6 ay bizim için koşturarak aslında yoğun bir dönem oldu. Bugün 350 bine yakın üyenin aslında bulunduğu bir platform haline gelmiş olduk.
Aslında ciddi bir rakam.
Çok ciddi.
Evet.
Çok ciddi bir rakam.
Ama özellikle aslında bu dediğim gibi aslında sektörün aslında at yarışı tarafı biraz zor bir ürün. Çok dijitalleşmediğinden dolayı. Ama güzel çalışmalar var. Jokey Kulübü bu konuda zaten hem yetişti.
Tam onu soracaktım.
Buyurun.
Yani Türkiye Jokey Kulübü bu noktada nasıl bir rol üstleniyor?
Türkiye Jokey Kulübü zaten bir dernek yapısında olduğu için bütün aslında özverili bir şekilde bütün kazandıklarını bu sektöre yatırıyorlar diyebilirim. Ama bu sektörün aslında birkaç tane bacağı var. Bir tanesi çok değerli, aslında Türkiye'de 10 tane hipodrom var. Bu hipodromlar içerisinden dünya klasmanında olan hipodromlar da var. Ama genel itibariyle pistlerimiz ve hipodromların durumu ben hani yurt dışı yarışlarında çok takip ettiğim için gayet iyi durumda. Fakat biraz daha bu hipodromlar nasıl diyeyim, yani birçok aslında farklı sosyal çevreden olan insanları bir araya toplayan yerler olduğu için daha fazla aslında ziyaret edilmesi gerekiyor. Ziyaret edilmeyi hak ettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bence orada Türkiye Jokey Kulübü elinden gelen her şeyi yapıyor. Yetiştiricilik tarafı var. Yetiştiricilik dediğimizde de aslında bugün Türkiye'de bildiğim kadarıyla 30 bine yakın yarış atı var. Bunların 5 bin 6 bin tanesi de bir şekilde sahada ve koşar durumdalar.
Bu işin ben dediğim gibi hani dijitalleşmeyle birlikte daha genç nüfusa erişeceğini düşünüyorum ve Eylül ayında aslında normalde globaldeki bir ürün olan sabit ihtimalle oyununun Türkiye'ye gelmesi planlanıyor. Bununla ilgili Haziran ayında Gazi Koşusu'ndan önce ciddi bir altyapı değişikliği yaptı Jokey Kulübü ve şu anda teknolojik anlamda o yatırım gerçekleşti ve sektörel olarak bunlara hazırlıklar var. Buna ek olarak aslında 21 Eylül'de bence yine çok önemli bir organizasyon. Türkiye'de İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 21 Eylül'de Elit Tay Satışı Organizasyonu olacak. Hipodrom olarak da biz de aslında bu organizasyonun ana sponsoruyuz. Bu sponsorlukta aslında önemli bir faktör şu. Burada yaklaşık 50 ile 60 arasında koşmaya hazır, idmanlarını tamamlamış ve potansiyel olarak bir sene sonra çok iyi grup koşularını kazanacak ve belki Gazi Kupası'nı kazanmasını umduğumuz tayların satışı gerçekleşecek. Bu mesela ben bu sektöre hakikaten girip böyle bir kupa kaldırmak, bu mirası devam ettirmeyle ilgili umudu olan ve at yarışı sektörüne yarış atı sahibi olarak girebilecek kişilerin ben mesela böyle bir organizasyonla birlikte giriş yapabileceğini umuyorum. Dolayısıyla dediğim gibi hem dijitalleşme hem de bu tarz yeniliklerle birlikte sektörün daha fazla yayılmasını umuyoruz.
Yani çok güzel anlattınız. Tam onu söyleyecektim bu arada. Yani bu konuda yaş ortalaması gerçekten biraz yukarıda kalıyor. Umarım sizlerin bu dijitalleşmeye yaptığınız yatırımla beraber yaş ortalamasını da biraz daha ortalamalara çekip bunun yaygınlaşmasını sağlamak için iletişimi, ama ne olur iletişimi bırakmayın. Yani biz her programda söylüyoruz tüm reklam verenlerimize, markalarımıza. Yani iletişim çok önemli. Siz bir 6 ay önce dolu dolu geride bıraktığınız 6 ayın devamında dilerim bu hazırladığınız, Karpat Beylerle hazırladığınız bu filmin devamını da getirerek o nesle, hedeflediğiniz kitleye ulaşımı sağlarsınız diye düşünüyorum. Peki bu biraz önce bahsettiğiniz kaç Eylül demiştiniz?
21 Eylül'de.
21 Eylül'de buna yani tüm dışarıdan katılım mümkün herhalde.
Doğru.
Yoksa bir üyelik falan gibi bir şey gerekiyor mu?
Aslında biz kendimiz bunun atların, aslında bu organizasyonun belli milestone'ları var. Bir tanesi dün tamamlandı. Atlarını satmak isteyen kişiler aslında bu satış organizasyonuna satmak istedikleri atları kayıt ettiler.
Ve bunun içerisinden aslında en değerli diyeyim ya da en iyi diyeyim bir jüri aslında bir eleme yaparak aslında 50 tane o elit tay filtrasyonunu gerçekleştirecek. Daha sonradan biz bunun aslında iletişimini hem Türkiye'de iki tane hem Yarış Atı Yetiştiricileri Derneği hem de Safkan İngiliz At Yarışı At Yetiştiriciliği Derneği'nin üyelerine bu davetiyeleri ve bu satılacak atların kataloğunu teslim ediyor olacağız. Aynı zamanda bir dijital hali olacak ve Türkiye genelinde olabildiğince dijital ve yerel mecralarda reklamını yaparak çok kalabalık bir organizasyon yapmayı aslında umuyoruz. Bunun ciddi bir iletişim olacak ama dediğim gibi atların, satılacak olan atların belirlenmesinden sonraki süreç aslında bizim için şimdi başlıyor.
Bunun da iletişimini yapın. <laughs> Bu arada programımızın son birkaç dakikası içerisindeyken aslında o at sevgisi, o altını çizdiğimiz konunun bir de bir terapi yönü var galiba. Ondan da sizden birkaç söz alalım.
Doğru.
Çünkü son 1-2 dakika içerisindeyiz.
Dediğim gibi Jockey Kulüp aslında çok özverili çalışmalarının bir diğer bacağı da atlı terapi merkezleri. Bildiğim kadarıyla 7 olması lazım. Türkiye'deki o 10 hipodromun 7 tanesinde atlı terapi merkezi var ve burada aslında kategorize etmek çok doğru değil ama hani terapiye ihtiyacı olan yetişkinlerin ve çocukların atla birlikte aslında terapisini mümkün kılan bir organizasyon. Ve işte İstanbul'da, Kocaeli'de, Ankara'da dediğim gibi 7 tane hipodromun içerisinde atlı terapi merkezleri var. Ve hani bu yetiştiricilikten biraz bahsettik, at yarışından bahsettik. Bir de böyle terapiye ihtiyaç duyulan, bildiğiniz gibi hani globalde de karşılığı olan bir sosyal sorumluluk projesi.
Tabii ki.
Böyle bir şey var, evet.
Evet. Harika. Peki. Karpat Bey, söylemek istediğiniz bir sözünüz varsa sizden alalım.
Vallahi şöyle yani hep söylüyorum, bir reklamcı hiçbir zaman müşterisinden daha iyi olamaz. Biz dünyanın en çılgın, en sihirli fikirlerini de çıkarsak marka tarafı onun değerini bilmiyorsa hiçbir şekilde hayata geçmiyor ve bir yere varmıyor.
Çok doğru.
Bizim buradaki şansımız ve kısmetimiz hipodrom.com ekibi gibi kıymetli, fikirlerimizin değerini bilen bir ekiple çalışıyor olmamız.
Ne kadar güzel.
Ve Hatırla kampanyasını zaten sunduğumuz anda duyar duymaz hemen o şeyi birlikte hissettik ve hayata geçirdik. O yüzden dolayı ben çok mutluyum.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sizin gibi deneyimli bir reklamcının da bu işe el atması, en azından atçılık sporunu atıp burada reklamın gücünü ortaya koyması çok önemliydi. Ellerinize sağlık. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bugün ülkemizin en önemli spor dallarından olmaya aday ve olacak olan atçılığı, aynı zamanda hipodrom.com'u ve bu yıl gerçekleştirilen 98. Gazi Koşusu'na yönelik yapılan iletişim kampanyasını konuştuk. Çok değerliydi, farklı da oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Haftaya yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Herkese iyi ve sağlıklı hafta sonları diliyoruz.